Arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bugün borsa e, belli bir miktarda ekside, biraz çok az da e, yeşilde göründü ama e, kapanış akşam seansını sıfır nokta elli dokuz eksiyle kapattı. E, ama halka arz hisselerine baktığımızda hemen hemen hepsi yemyeşil, bazıları tavan. E, gerçekten e, ne varsa bizimkilerde var diyebileceğimiz bir gün oldu bizim için. E, Eksun Akfen e, Enerji dışarıda bırakırsak Göknur e, tavan, Bülbüloğlu tavan, Astor yüzde iki buçuk, Söke yüzde iki buçuk, Oncosem yüzde sekiz, S D T Savunma yine bir miktar tavan oldu. yüz otuz dokuzda bayağı bir kaldı, sonra düştü. Tınaztepe yüzde altı, yine o da tavana doğru gitti. Maçkolik yüzde üç nokta altmış yedi, E Y G Gayrimenkul yüzde dört nokta altmış altı. Yani Özsu Balık yüzde iki buçuk. Gerçekten halka arz hisseleri için bugün gayet güzel, kazançlı, bereketli bir gündü. Hemen e, hisselerle başlayalım arkadaşlar. Ben bugün E Y G Gayrimenkul ile başlamak istiyorum. Çünkü onunla alakalı yorumlarda birkaç tane soru gördüm. Hemen o arkadaşlar için de öncelik onlara vermek istiyorum. E Y G Gayrimenkul'de on kademede otuz sekiz bin lot alıcı, on bin lotta satıcılı kapattı. Alan tarafta A bir Kapital, İş, Filip, Vakıf, Ziraat. Alan tarafta, satan tarafta ise Q N B Finans, Garanti, e, Tacirler Oyak'ta satmış görünüyor. E, en büyük satan Q N B Finans yüz yedi bin lot satmış. Platform Turizm'e de bakalım. Platform Turizm'de yetmiş dokuz bin dokuz yüz lot alıcılı, e, yetmiş bin lot da satıcı görünüyor. Aracı kurum dağılımına bakalım. Info e, neredeyse e, hemen hemen Gedik'le beraber başı çekmişler. E, eşit sayıda yüz yetmiş dokuz bin lota yüz yetmiş dört bin lot görünüyor. Satan tarafa bakalım. Bankof hemen hemen ikisini de tek başına karşılamış. iki yüz otuz beş bin lotu tek başına satmış görünüyor Platform Turizm'de. Evet, gelelim Maçkolik'e. Maçkolik e, altmış dört doksana kadar yükseldi. E, ama hisse bir türlü tavan yapamadı. Tavanı altmış dokuz doksanda ama şöyle grafikten de göstereyim. İnanılmaz bir satış var. Yani bu baskı nereye kadar devam edecek bilmiyorum ama Maçkolik'te e, bazen ara ara takip ediyorum. E, gerçekten hissede e, az bir yükseldiği zaman yüzde dört yüzde beş yaptığı zaman bile birileri çıkıp e, ellerindeki malın tamamını boşaltacak kadar, hani bu hisse artık gitmesin de ne olursa olsun önünü bir keselim bu hissenin der gibi e, inanılmaz bir şekilde set geriyorlar. Bir ara e, altmış dörtlerde bir tanesi otuz bin lot yazdı. otuz bin lotu e, hisse aşağıya geriye doğru geldikten sonra sildi o otuz bin lotu. Daha sonra hisse tekrar altmış dört bin altmış dört T L'nin üzerine çıkınca o otuz bin lotu tekrardan yazdı.
Daha sonra yani hisseyi satmadı ama o lotu oraya koyuyor. Ve ilginç de durumlar oluyor Maçkolik'te. Alan tarafta yüz seksen üç bin lotla Bankof, ünlü otuz üç bin lot almış, Global yirmi dokuz bin lot, Yatırım Finansman yirmi bir bin lot almış. Satan tarafta ise tacirler, Ziraat, Gedik, Yapı Kredi, Denizbank'ta, burada satan tarafta Maçkolik'te. Evet, gelelim Tınaztepe'ye. Bilançonun etkisi devam ediyor. F K on birlerin üzerine daha yeni çıktı. Daha bugün F K on birlerin üzerine çıktı. Şu anda on iki on üçlere geldiği zaman evet hisse ederine gelmiştir diyebilirim Tınaztepe için. Ama hala da yolu var. on kademede elli bir bin lot alıcı, sadece satıcılara bakın arkadaşlar. Üst taraflar bomboş. O da zaten sonradan düştü hisse. Bakın sonradan düşmeyi görüyor musunuz? Çizgi. Yani hisse bir anda kapanış oldu. yirmi bir, yirmi bir seksenlerden yirmi bir on altıya düştü. Derinliğine baktığınızda yirmi bir elli, otuz üç, otuz dokuz iki lotlar var. Çok komik lotlar var gerçekten. Son e, dakikada bazı hisselerin hemen hemen bir kısmında böyle bir durum oldu. Herhalde ya yurt dışında hafta sonu olumsuz bir haber olup da pazartesi günü negatifle başlamayalım diye e, satış yapanlar olmuş olabilir. Alan tarafta tacirler, Bank of Ziraat, bunlar alan tarafta Tınaztepe'de. Satanlarda Piramit bir milyon lot satmış görünüyor. Zaten halka arzını gerçekleştiren kurumdu. Aracı kurum dağılımında da en yüksek lot yine Piramit'te var. Burada. Tahtacı Piramit diyebiliriz burası. Ve gelelim S D T savunmada. Yani artık bu hissenin iki gün boyunca yüz elli T L'de, üç gün boyunca yüz kırk T L'lerde, iki gün boyunca da yüz elli liranın üzerinde kalması lazım. Yoksa e, hani artık daha sabrımız kalmadı S D T savunmada. Artık git artık nereye gitmek istiyorsun. Bakar mısınız arkadaşlar? yüz otuz yedi T L bana otuz yedi bin sekiz yüz yetmiş yedi lot, on sekiz kişi buraya inanılmaz lot yazdı. Zaten hissede e, bir süre tavanda dolaştı. yüz otuz dokuz liralarda dolaştı. Daha sonra son saniye hemen hemen bütün hisselerde bu satış geldi. Aracı kurum dağılımına baktığımızda Bank of Gedik Şeker A bir Kapital alan tarafta, satan tarafta Ziraat Garanti İş Vakıf'ta, satan tarafta S D S savunmada. Onkosem'de sabah e, Samsun Onkoloji Hastanesi ile alakalı bir kap haberi vardı. İmzayı atmışlar. Gün içerisinde bir haber daha geldi. Bu e, işte e, kanser tanı ilaçları ile alakalı bu setlere yüzde elli bir zam yapılmış. Ücretlerde bir yüzde elli iyileştirme yapılmış. Onun haberi geldi. on kademede otuz dört bin lot alıcılı, on dört bin lot da satıcı var. E, alan tarafta Tera Garanti, satanlarda ise Gedik Şeker satan tarafta. E, Oncosem için çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Arkadaşlar hisse neredeyse e, yani yetmişlerden alanlar, seksenlerden alanlar parasını ikiye katladı.
Söke'de e, bakalım, e, Söke için takas da isteyen vardı. seksen dört bin lot alıcı, yüz on beş bin lot da satıcı. Bir arkadaş sürekli yazıyor bana, hocam Söke'de çok zarardayım. Gerçekten üzülüyorum. Hani e, aslında hissede nerede, demek ki çok yukarıdan aldı ki zararda. Alan tarafta Halk İş Garanti, satan tarafta ise Q N B Finans, Menk, e, Meksa ve Bankof'ta Söke'de satan tarafta. <clears throat> Eksun'a bakalım şimdi de. Eksun tarafta tavanda yirmi üç milyon lot alıcılı kapattı. Ee, bazıları on beş milyon lot az değil mi demişlerdi. İşte görüyorsun tavanda. Yani pazartesi günü yine yirmi milyonun üzerinde başlayacaktır bu. Eksun Gıda'da yedi yüz otuz sekiz bin liralık bir işlem hacmi oldu. Derinliğe baktığımızda öyle e, çok alabilen de yok zaten. Ufak tefek satışlar var. Denizbank Gedik almış. Satan tarafta ise Ziraat Yapı Kredi Garanti'de satış tarafında. Akfen Yenilenebilir Enerji'ye bakalım. E, elli yedi milyonluk bir işlem hacmi oldu. Artık salı günü Akfen Yenilenebilir Enerji için kritik e, başlayacaktır. Yani burada bir tavan mı devam mı olayı söz konusu olacaktır. Tavanda yetmiş bir milyon lot var. Bu lotlar azalmadı. Gayet de güzel. Yani e, azalmaması da iyi. Alıcılar hala daha iştahlı. İşlem hacmi yani bu üç nokta üç milyar zaten halka arzdan e, hissesi hacmi olan bir hisse için elli yedi milyonluk işlem hacmi hiçbir şey değil. Alan tarafa bakalım. A bir Kapital, Tacirler, Piramit. Bunlar yine alanlar. Yine küçük yatırımcılar daha bir lot bile alamadı buradan. Deniz, Garanti, Ak'ta satan tarafta. Akfen Yenilenebilir Enerji ile alakalı bu akşam hissi lotların, dolaşımdaki lotların yüzde kaçı satıldı onunla alakalı bir video göndereceğiz arkadaşlar. Gelelim Astor'a. Astor'da üç yüz yirmi beş bin lot, evet görüyorsunuz altmış üç doksan kademesinde. Toplamda yedi yüz yirmi üç bin lot alıcılı, üç yüz kırk altı bin lot da satıcılı. Astor'la alakalı bugün gün içerisinde bir haber var. Onu da hemen yeri geldiğinde söyleyeyim. Astor'da alakalı yurt içinde üç ayrı, bir müşteriden üç ayrı sipariş. Siparişlerin toplamı üç milyon beş yüz yetmiş bin dolar. Güç transformatörü ve anahtarlama ürünleri. Buradan e, gün içerisinde biz buradan hem halka arz hisseleriyle alakalı hem de takip ettiğimiz hisselerle alakalı e, Twitter üzerinden haberleri e, gönderiyoruz arkadaşlar. Hesabımız Yorumspor, Yorumspor hesabı Twitter hesabından da bizleri takip edebilirsiniz. Gün içerisinde diğer attığımız haber ise Girişim Elektrik yine e, yeni bir e, işte Peak P V Solar Teknoloji'nin e, faaliyete geçtiğinin haberini gönderdi. GESAN inanılmaz işler alıyor, inanılmaz siparişler gönderiyor. Ben neredeyse GESAN'ın siparişlerini gönderirken yoruluyorum. Panelsan yine bir nokta dört milyon dolarlık bir yeni bir iş ilişkisi açıkladı. GESAN yine bugün iki nokta iki milyonluk, iki milyon euroluk bir e, sipariş açıkladı. E, bu kadar arkadaşlar bugünkü haberler.
Evet, gelelim Bülbüloğlu Vinç'e. Bülbüloğlu Vinç tarafında e, bir milyon tavanda lot var. Gayet iyi bir rakam bu bir milyon. Aracı kurum dağılımına bakalım. Bank of almış, tamamen süpürmüş orayı. altı yüz seksen yedi bin lot. Satanda ise Garanti Bankası iki yüz doksan iki bin lot. İş Bankası iki yüz yetmiş üç bin lot. Ve gelelim Göknur'a. Tavanla devam etti. Gayet de güzel devam ediyor. Ya burada e, üç buçuk milyonda tavanda işlem hacmi, e, tavanda lot var. Bu da gayet iyi bir durum, olumlu bir durum. Yani belki pazartesi günü yine bir yirmi beşleri zorlayacaktır. Kimler almış derseniz Bank of tek başına beş nokta beş milyon lot toplamış buradan. Satanlarda ise Ziraat iki nokta iki milyon, Garanti bir nokta dokuz milyon lot satmış burada. Evet, takasına bakmamı istediğiniz hisseler var. Maçko ile başlayalım. Maçko'nun takasını istemiş bir arkadaşımız. Hemen takasına bakalım Maçko'nun. Maçko'nun son bir aylık takasına baktığımızda yatırım fonları ellerindeki iki milyon lotu bir nokta altı milyon lota düşürmüş. Garanti Bankası arttırmış, sekiz yüz bin lota çıkarmış. Yapı Kredi dört yüz bin lottan altı yüz seksen dört bin lota çıkartmış. Ziraat yedi yüz seksen iki bin lottan altı yüz elli iki bin lota çıkarmış. Vakıf yükseltmiş. İş Bankası azaltmış. Emeklilik fonları azaltmış. Ya burada gördüğünüz gibi emeklilik fonları ve yatırım fonları üzerinden bir satış var. Büyük ihtimal bunlar da halka arzdan aldıkları hisseleri, lotları hala da çıkıyor. Yani o kadar ufak ufak çıkıyorlar ki e, resmen hissenin önüne bir set geliyorlar. Citibank e, iki yüz yirmi bin lot almış burada. Şöyle takasını göstereyim. E, Tüpraş ve şişe soruluyor arkadaşlar. Şişeyi göstereyim. Bugünkü aracı kurum dağılımında şişede Garanti Bankası en çok alan kurum. Satanlarda ise Bank of en çok satan kurum görünüyor. Şişenin son ay başından itibaren takasına baktığımızda İş Bankası elinde iki milyon lot azaltmış görünüyor. dört yüz on altı milyondan dört yüz on dört nokta yedi milyona düşürmüş. bir nokta üç milyon azaltmış. Citibank üç yüz doksan yedi milyondan üç yüz yetmiş milyona düşürmüş. Ee, yine İş Bankası üç yüz elli sekizden üç yüz altmışa yükseltmiş. Yatırım fonları altmış beş milyondan yetmiş dört milyona yükselmiş. Yapı Kredi hemen hemen e, sabitti diyebiliriz. Garanti Bankası azaltmış elindeki lotları. bir nokta beş altı milyon kadar azaltmış. Emeklilik fonları yükseltmiş elli dokuz milyondan altmış dört milyona. Deutsche Bank elli altı milyondan altmış, altmış iki milyona. Yani bir grup satarken e, şişede bir grupta satmış resmen arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi de sizlere Tüpraş'ın takasına bakalım. Tüpraş'ın derinlik şöyle: yirmi sekiz milyon lot alıcılı, dokuz milyon lot satıcılı. Aracı kurum dağılımında bugün en fazla Oyak Bank almış elli yedi bin lot. Satanlarda Ak Yatırım üç yüz beş bin lot satmış. Bank of elli beş bin lot satmış. Yani e, gerçekten Akbank bugün malı yığmış.
Tüpraş'ın takaslarında Citibank'ta biraz bir azalma var. Yaklaşık bir nokta bir milyon kadar. E, İş Bankası'nda e, yine aza, e, arttırmış yüz bin lot kadar. Emeklilik fonlarında ise yaklaşık dokuz yüz bin lot kadar azaltmış. Deutsche Bank'ta sekiz nokta iki milyondan, yani çok az da olsa azaltmış. Yapı Kredi yedi nokta dört milyondan yedi nokta yedi milyona, yatırım fonları beş nokta yedi milyondan altı nokta altı milyona, Garanti Bankası altı nokta iki milyondan altı nokta altı milyona. Şöyle göstereyim. Yani takaslarda öyle bir grup e, gayet iştahlı bir şekilde alırken bir grup da iştahlı bir şekilde satmış. E, ya burada e, Tüpraş için bakacağınız yer e, rafineri marjları arkadaşlar. Yani rafineri marjları e, eğer e, iyi gittiği sürece Tüpraş'ın da çeyreklik karları iyi gelecek demektir. Aylık olarak rafineri marjlarını takip edin. Şu anda gayet iyiydi rafineri marjları. En son ben bakıyordum. Benim elimde Tüpraş yok. Ben Tüpraş yatırımcısı değilim ama rafineri marjları ara ara takip ediyorum. Ama şu anda iyiydi. Tabii, e, tabii önce bundan sonra burası önemli zaten. Bundan sonraki süreç önemli. Çünkü e, özellikle bu e, bankacılık krizi, Amerika'da olan krizden dolayı, dolayı bir miktar e, petrol geri geldi. Bu geri gelmesi de eğer Tüpraş'ta bir stok varsa stok zararı yazabilir. Eğer stoklar azalmışsa buradan dipten bir alım yaparsa, e, depoları da fullerse tabii ki burada marjlar da yükselir. Arkadaş Indes'in takasına bakar mısın demiş. on kademede on üç bin lot alıcı, kırk beş bin lot satıcılı var. Yani on dokuz otuz altı kademesine on sekiz bin lotu yığmış bir tanesi. Alan tarafta Q N B yüz altı bin lot alırken e, satan tarafta Garanti yüz altmış bir bin lot satmış. Indes takaslara baktığımızda yatırım fonları satmış görünüyor. Yaklaşık bir nokta altı milyonluk bir satış var burada. Oyak Bank, Oyak'ta inanılmaz bir alış var. on iki nokta dokuz milyondan on altı nokta iki milyona yükselmiş. Akbank'ta altı milyondan on beş milyona yükselmiş. Yani bu eğer virman değilse çok güzel bir toplamışlar. Emeklilik fonları yedi milyondan on bir milyona yükseltmiş. İş Bankası on birden dokuza çıkarmış. Garanti Bankası on üçten sekize. Yani bu bir virman değilse eğer, çünkü bazı e, fonlar, e, fonlar ve aracı kurumlar inanılmaz yükseltirken mesela Garanti inanılmaz azaltmış. Emeklilik fonları toplamış. Q N B Finans'ta azalma var. Citibank'ta azalma var. E, ilginç bir takas olmuş arkadaşlar. Yani Indes'in takasında takip etmediğim bir hisse ama isteyen bir arkadaş vardı. Onun için şöyle göstereyim. Evet, takasını istediğiniz hisselerde e, bunlar da arkadaşlar. Benim gözüme başka yorumlarda çarpan yok. Yine takasına bakmamı istediğiniz hisseler varsa yorumların altına yazarsınız. Takasına bakarız yine pazartesi günü açılışta. Peki benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Herkese bu akşam S P K bülteninde bir halka arz bekliyoruz. Dün akşam bekliyorduk ama e, dün akşam gelmedi. Bu akşam bekliyoruz S P K bültenini. Bakalım e, hemen açıklayacağız buradan. Herkese iyi akşamlar.